Evet, çok değil arkadaşlar. Seçimden sadece 2 gün geçti ve zamlarımız çatır çutur geliyor. Anlatacaklarımı dinlemeden önce her gün gündemden haberdar olmak için kanalıma abone olup video like atabilirsiniz. Ayrıca bu konular hakkında yorumlarınızı da bekliyorum. Sayın koyuncuklar, dolar köpek gibi artıyor, farkında mısınız? Şu anda 20.40 seviyelerine ilerlemiş durumda ve biz halk bu durumdan hiç rahatsız değiliz. Dolar değil 50-100 TL'de olsa hiçbir şeyden şikayetçi olmayacağız. Ben sizi artık bu ülke batışa geçtiği zaman göreceğim. Artık sokak röportajlarında abi Erdoğan gitsin ya dediğiniz günlerde de sizleri gülerek izleyeceğiz. Şu an bu ülkede ne oluyorsa olsun arkadaşlar, hükümeti asla suçlamayın. 20 senedir zaten bunlar oluyordu. Halk bunların devamının gelmesini istedi. Bu durumdan memnun olduğu için. Bu yüzden halk dışında suçlanacak birisi yok. Ayrıca dolar dışında gıda ve petrollere zam geliyor. Bunlara alışık olun çünkü daha fazlası gelecek. Birazcık gelen zamlardan bahsedelim. Sigaraya 8 TL, süt ve ürünlerine %33, çaya %40, şekere %20, LPG'ye 40 kuruş, benzine 1 TL 48 kuruş, kahveye ise %21 zam geliyor. Ben yemin ederim halkımızın belli bir kesimine çok üzülüyorum. Resmen zam için çalışıyorlar. Kazandıkları para her gün değer kaybediyor. Boşa çalışmış gibi oluyorlar kısacası. İnsanlar artık ülkesinden soğudu. Suriyeliler maşallah 50 tane çocuk yapıyorken Türkler geçinemeyiz kaygısıyla çocuk yapamıyor. Ben sizlere sürekli negatif haberlerle gelmek istemezdim ama bir süre böyle devam edecek gibi duruyor. Artık insanların özel hayatı diye bir şey olacağına inanmıyorum ben. Malum partinin kollarındaki insanlar hariç. İnsanların kafasında artık şu var. Olur da ekonomi böyle ilerlemeye devam ederse Erdoğan parlamenter sisteme geçebilir diye düşünüyorlar. Ama hayır arkadaşlar. Biz zaten bunca yıl krizin krizini yaşadık. Bunlar o yüzden bizlere normal geliyor. 20 senedir parlamenter sisteme geçilmediyse bundan sonra da geçilmez. Erdoğan dediğinin olmasını isteyen bir lider. Bu yüzden bu sisteme geçeceğini kesinlikle düşünmüyorum. Geçerse iyi olur muydu orası tartışılır. Temel gıda ürünlerine zam gelmesi çok acınası bir durum bu arada. Adı üstünde abi, temel gıda. İnsanlar hayatlarını sürdürebilmek için ihtiyaç duyuyor buna ve gün geçtikçe pahalanıyor. Yemin ederim bak, yemin ediyorum sizlere, Türkiye hayatta kalma simülasyonuna dönüyor. Lan millet artık karın tokluğuna çalışıyor. Yani kendi özeli yok artık bu insanların. Gideyim de bir tatil yapayım kafasında değiller. Karnım doysun yeter diyorlar. Harbiden çok üzücü bak, ciddi söylüyorum. Kimse de acıma duygusu yok mu ya bu ülkede? Türk milleti vicdanlıdır diyorduk. Hiç mi üzülmüyorsunuz halkınızın şu haline? Yazık koyayım ya. Halk da sesini çıkartamıyor. Sabah 8, akşam 8, yemin ederim robotlaştık milletçe. Coinler da şey der şimdi. Ya zam gelince asgari ücret de artıyor. İyi de güzel kardeşim, bir sor bakalım, asgari ücret böyle artmaya devam ederse mekan sahipleri işçi çalıştırabilecek mi? Mekan sahibinin bu maaşları ödemeye gücü yetecek mi? Bunları hiç düşünüyor musun? Ben artık kendimi duvara konuşuyormuş gibi hissediyorum. Artık her şeyi zaman gösterecek. Sizlerin de bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Esenlikle kalın.